Efendim Özcan?
Alo Hazan. Ya merak ettim, ne yaptın? Terziye varabildin mi sağ salim?
Yok, ben biraz dinleneyim dedim, uyuyakalmışım. Saat... Özcan saat çok geç olmuş. Özcan sen kapat, ben Tarık eve gelmeden çıkayım, tamam mı?
Tamam oldu, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hazan'la Özcan olabilir mi ya gerçekten? Hazan benden başkasını sevebilir mi?
Ne saçmalıyorsun sen be? He? Biz iki arkadaş oturup dertleşemez miyiz? Sen nasıl bir insansın ya?
Lafı çevirme şimdi. Benim derdimin ne olduğunu siz çok iyi anladınız.
Anladık. Anladık. Madem kendi yaptıklarından utanmıyorsun. Bize böyle bir şeyi bırak söylemeyi, aklından bile geçirmeyi utanman lazım senin ya.
Senin dilin çok uzadı ha. Her şeye de bir cevabım var maşallah. Özcan'a mı güvenip bana böyle dikleniyorsun ha?
Tarık, haddini aşıyorsun. Elimden bir kaza çıkmadan defol git şuradan.
Yok. Olamaz yani. Biri kan kardeşim, diğeri lise aşkım. Aralarında bir şey olması mümkün değil. Ulan Tarık. E senin dolduruşuna gelip boşu boşuna günahlarını aldım.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Sana be, sana hesap mı vereceğim ben?
Ne demek sana ne? Ben senin kocanım, tabii ki hesap vereceksin.
Senin kocalığın batsın. El alemin kadınlarıyla düşüp kalkarken, çocuğumun altınlarını çalarken kocam olduğun aklına gelmiş miydi ha?
Cevap ver Hazan, nereye gidiyorsun?
Cehennemin dibine gidiyorum. Senin bu utanmaz yüzünü görmemek için dünyanın öbür ucuna gitmem gerekse giderim. Şimdi çekil önümden rezil herif seni.
Aman! Havalara bak! Nereye gideceksin sanki? Bu mahalleden dışarı adımını atamaz. Nurcan'a gider oturur anca. Nasıl olsa sonunda tıpış tıpış geri döneceksin.
Efendim Özcan?
Hazan ne yaptın? Varabildin mi terziye?
Vardım şimdi girdim. Evde de çıkmadan Tarık'la karşılaştım. Sinirlerimi tepeme çıkarttı benim.
İyi misin? Bir şey yapmadı sana değil mi?
Ben ona bir şey yapmadım diye dua etsin bence. Hala hiçbir şey olmamış gibi yüzsüz eve gelebiliyor ya. Delireceğim, delireceğim. Ben bu adama tahammül edemiyorum artık. İlk fırsatta boşayacağım onu.
Neyse az kaldı. Ya en azından boşanana kadar sabret. Bu arada sen bir şeyler yedin mi? Aç mısın?
Aç değilim. Daha doğrusu Tarık bende iştah mı bıraktı? Neyse ben yatayım biraz. Sonra konuşuruz olur mu Özcan? Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Olmaz böyle. Aç uyumasın kız ya.
Bari yemek yapsaydın be kadın. Evli barklı adamız. Senin yüzünden hala kahvaltılığa kaldık.
Ne var Tarık? Niye arıyorsun? Yediğin azar yetmedi, devamını mı bekliyorsun?
Ne desen haklısın Esen. Çok büyük ayıp ettim sana, özür dilerim. Söz veriyorum bir daha özel hayatımla işimi karıştırmayacağım. İzin ver yüz yüze konuşup kendimi açıklayayım.
Ne dedim ben sana? Sorunlarını halletmeden karşıma çıkma demedim mi? Hallettin mi önce onu söyle.
Onu hallettim de daha büyük sorunlar ortaya çıktı. Kahvaltı yapacağım, ekmek yok falan.
Bu saatte ne kahvaltısı ya?
Bizim hanım yine triplere girip komşuya gitti. Ya bir tas çorbayı bile çok gördü bana ya.
İstediğin çorba olsun. Kendime söyleyecektim zaten. İki tane söylerim. Hadi çık gel.
Tamam, geliyorum hemen.